Bizim toplam yapı stoğumuzun herhalde yüzde doksanından fazlası kaçak durumunda. Yani bu e, kaçak durumu bugün oluşmamış, bu sene oluşmamış, iki sene içinde de oluşmamış. Yani yıllar itibariyle burada bir e, kaçak yapıya bir izin verilmiş. yüzde doksanı kaçak durumunda. Doğal olarak bunlar kentsel dönüşümlerle, e, yeni değerler yaratarak olacak. Bir anda bunun e, dönmesi e, mümkün değil. Ha, o yapılar e, depreme dayanıklı mı? Onu bilmiyoruz. Mimari e, bir projesini bilmiyoruz. Mühendislik hizmeti e, alıp almadığını bilmiyoruz. E, kendi içerisinde sağlamları da vardır muhakkak. Kaçak yapılara ilişkin normalde yapmamız gereken işlemler var. Ama kentin yüzde doksanından bahsediyoruz. Bu noktada buralar dönüşümle, kentsel dönüşümle yıllar itibariyle düzelecek. Mevcut yapılarda denetimlerimiz devam ediyor. Ee, bizim e, belediyenin ruhsat verdiği yapılar biliyorsunuz yapı denetim firmaları tarafından kontrol ediliyor. Yapı denetim firmaları baştan sonuna kadar başında duruyor. Biz de çeşitli e, zamanlarda kontrollerine gidiyoruz. İşte e, beton dökülürken numune alınıyor. İçerisinde arkadaşlar mimari projelere uyup uymadığı noktasında sürekli denetlemelerde bulunuyorlar. Bunun dışında depremle beraber bilinçlenmenin artmasını sağlamak e, ve daha fazla dikkat çekmek amacıyla biz İpekyolu Belediyesi olarak kolonların kesilip kesilmediği noktasında bir denetime başladık. Bunu nerelerde yapıyoruz? İşte bizim e, efendim İskele Caddesi ile iki Nisan Caddesi arasında olan e, yapı denetimli olan tüm ruhsatlı yapılarda yapıyoruz. Burada karşılaştığımız konularla ilgili e, hemen işleme başlıyoruz.